Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Bir önceki videoda ekranda görmüş olduğunuz Universal Joint diye adlandırılan basit bir mafsalı montaj ortamında oluşturmaya çalışmıştık. Bu kısma kadar da gelmiştik. En sonki hareketimizde görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki kolu çevirdiğimizde mafsal aracılığıyla bu hareket belli bir açıda farklı bir yere iletilmekteydi. Şimdi dersimize devam edelim. Öncelikle buradaki boşluklara, deliklere odaklandım. Çünkü bu deliklere pim takmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buralara pim benzeri makine parçası takmamız lazım. Buraya arkadaşlar bir adet uzun, iki adet kısa pim takmamız lazım. Peki pimi nasıl oluşturacağız? Ben pimlerin boyutlarını hesapladım. Uzun pimimizin boyu 38.10 mm, çapı 9.40 mm, kısa pimimizin de ya da pimlerimizin de boyu 12.70 mm, çapı da 9.40 mm olacak. Bu pimleri arkadaşlar konfigürasyon yöntemiyle parça ortamında oluşturacağım. Konfigürasyon elde etme ile ilgili videomu daha önceki derslerimde oluşturdum ve YouTube'da yayınlamıştım. O konuda merak ettiğiniz olursa o videoları lütfen tekrar gözden geçirin. Şimdi yeni bir çalışma sayfası açıyorum fakat parça ortamı için açıyorum. Bu yüzden partı seçtim. Örneğin sağ düzleme, yani right plane'e bir sketch açtım, çizim. Daire komutumla orijin merkezli bir daire çiziyorum. Pimimizin çapı hatırlarsak arkadaşlar 9.40 mm. Akıllı ölçülendirmemi aldım ve 9.40 mm olarak bunu ölçülendiriyorum. İzometrik bakalım. Önce uzun pimi oluşturmayı planlıyorum. 38.1 mm boyutu olacak. Features'tan yani unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturu çalıştırdım. Ve buraya 38.1 yazdım. Fakat bu uzamanın tek yönlü olmasını istemiyorum bu boyutun. Çift yönlü olması için mid plane'i seçiyorum buradan arkadaşlar. Böylece 38.1 mm'yi iki yönlü vermiş oldum. Ve buna anlamlı bir isim olması bakımından kayıt yaparak buraya uzun pim adını veriyorum.
Şimdi kısa pim için yeni bir parça sayfası açmadan konfigürasyonla kısa pimi de uzun pim üzerinde elde etmeye çalışacağız. Bunun için unsur ağacı üzerindeki Configuration Manager sekmesini tıklıyorum. Burada baktığımızda varsayılan bir konfigürasyonumuz var. O da yeni oluşturduğumuz uzun pim. Boyutlarını biliyoruz. Yeni bir konfigürasyon ekliyorum kısa pim için arkadaşlar. Bunun için uzun pim yazan kısmın üzerine gelip faremle sağ tuşa basıyorum. Alt kısımdan Add Configuration seçeneğini seçiyorum. Bu seçeneği seçtiğimde yeni konfigürasyon için isim vermem istiyor. Buna da kısa pim adını veriyorum. Burada şimdilik yapmamız gereken tek şey document name değil, configuration name'i seçiyorum. Yani buradaki isim yeni verdiğim konfigürasyon ismi olsun diye configuration name'i seçtim. Böylece burası da kısa pim adını aldı. Onayladım. Onayladığımda varsayılan uzun pimin dışında kısa pim oluştu. Şu an aktif olan kısa pim renkli olarak ve ben bunun burada boyutunu değiştirmek istiyorum. Kısa pimimizin boyutu neydi arkadaşlar? 12.70 mm idi. Bunun için boyutu değiştirmem lazım. Boyutu değiştirebilmek için ise buradan Feature Manager sekmesini tekrar tıklıyorum. Bu pim üzerine sağ tuşa bastım. Buradan Edit Feature unsuru düzenleyi seçiyorum. Unsuru düzenleyi seçtiğimde buradaki boyut karşımıza gelecektir. Kısa pimimizin boyutuna çevireceğiz. Yani 12.7'ye çevirmemiz lazım. 38.10'u 12.7'ye, burayı siliyorum. 12,7 mm'ye çevirdim. Bu şekilde sakın ola ki onaylamayın. Buradaki en önemli dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar alttaki Configurations kısmı. Dikkat ederseniz seçenek All Configurations, yani bu değişikliği her iki konfigürasyon ya da tüm konfigürasyonlara uygula var. Ben bunu istemiyorum. Sadece kısa pime uygulanması lazım. O yüzden this configuration'ı mutlaka seçmiş olmam lazım ki uzun pimin boyu da 12.70 mm'ye düşmesin. Bunu dikkatle yaptıktan sonra onaylıyorum. Tekrar konfigürasyon sekmesine geldiğimde evet, iki konfigürasyonum oldu. Kısa pim, varsayılan uzun pim, kısa pimimizin boyu. Varsayılan uzun pimi çift tıkladığımda boyutunu görüyorsunuz. Bu şekilde tekrar kaydımı yaptım ve parça ortamından çıkmak için Close'la burayı kapattım.
Böylece montaj ortamına tekrar dönmüş olduk. Şimdi pimi montaj ortamında montaja katmak için çağırmam lazım. Insert Components'tan, Browse'dan uzun pim seçmem lazım. Burada kısa pim diye bir şey geçmeyecek. Tek parça olduğu için konfigürasyonunu tek isim olarak uzun pimi göreceğiz. Seçtim ve Open dedim. Open dediğimde uzun pim karşıma geldi. Şimdi buradaki montajın özelliğinde bir uzun pim, iki kısa pim olması lazım bu montajın yapılabilmesi için. Böylece 3 adet pime ihtiyacım var benim. Bunu arkadaşlar kontrol tuşuyla buradan taşıyabilirsiniz. Ben 2 adet daha kontrol tuşuyla uzun pimi burada çoğaltacağım. Böylece ekranda 3 adet pim oluşturdum. Buradaki pim uzun pim olarak kalsın. Bunları kısa pim yapmam lazım. Konfigürasyon özelliklerine girmem lazım. Nasıl gireceğiz arkadaşlar? Örneğin bu uzun pimin üzerine geliyorum. Üzerine tıkladığımda veya sağ tuşa bastığımda buradan Component Properties butonuna basıyorum. Bastığımda karşıma şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan varsayılan uzun pim haliyle gelmiş görüyorsunuz. Ben bunu kısa pim olarak seçip OK butonuna bastığımda bu kısa pim olacaktır. Aynı şekilde alttaki için de aynı işlemleri yapıyoruz. Üzerine geldim, sağ tuşa bastım. Component Properties özelliğini açtım ve kısa pim olarak seçip OK diyorum. Böylece ekranda bir uzun, iki kısa pim elde etmiş oldum. Önce uzun pimin montajını yapmak için şu şekilde deliğe yaklaştırdım. Mate montajımı çalıştırıyorum ve montaj ilişkilerini vermeye başlıyorum. Pimin silindirik dış yüzeyini seçiyorum. Deliğin iç yüzeyini. Konsentrik eş merkezli birinci ilişkimiz. İkincisi pimin bu ucundaki dış yüzeyi seçtim. Bu parçamızın da burası koniktir arkadaşlar. Ya da silindiriktir. Bu yüzeyini seçtim. Ve bu şekilde tanjant teğet bir ilişki oluşturdum. Şimdi kısa pimimizi bu deliğe monte edelim. Kısa pimin silindirik dış yüzeyini seçiyorum. Deliğin iç yüzeyini konsentrik eş merkezli. Pimin bu yüzeyini seçtim. Buradaki konik silindirik yüzeyi seçiyorum. Tanjant teğet.
Bu şekilde çevirdim ve diğer pimini de montaj yapacağım ortama yaklaştırdım. Dış yüzey, iç yüzey, konsentrik eş merkezli. Bu yüzeyle bu yüzeyde tanjant teğet ilişkisi verdiğimde görmüş olduğunuz gibi pimlerin montajını yapmış oldum. Tekrar sağlıklı çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Sağlıklı çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buraya kadar tamam. Burada montaj ilişkilerinin içerisinde bir önceki videoda mekanik montaj ilişkilerinden bahsetmiştim. Hatırlarsanız mate içerisinden mechanical mates, buradan daha önce cam, slot ve hinge dediğimiz ilişkileri görmüştük. Burada alt kısımda universal joint dediğimiz bir mafsal ilişkisi eklenmiş. Bu mafsal ilişkisi aslında şurada verdiğimiz mafsal hareketini bir defada halleden bir gelişmiş ilişki ya da mekanik ilişki. Şimdi bunu kullanmayı bir deneyelim. Önce burayı kapatıyorum. Bakın burada pimleri ve ortadaki bu spider dediğimiz bu sarı parçayı devre dışı bırakırsam hareket buradan buraya iletilemez. Bakın şu an hareketi iletebiliyoruz. Şöyle yaklaştım. Bu pimi suppress, devre dışı bırakıyorum. Aynı şekilde spider dediğimiz bu parçayı yine devre dışı bırakıyorum. Ve buradaki kısa pimi suppress yaptım, devre dışı bıraktım ya da uzun pimi. Böylece hareketin buradan buraya iletilmesinde kaldırmış oldum. Şimdi çevirme işlemi yaptığımda görmüş olduğunuz gibi alttaki parçaya mafsal olarak hareket iletilemiyor. Bunu niçin yaptım? Biraz önce göstermiş olduğumuz yeni mafsal ilişkisi komutunu anlatabilmek için yaptım. Bakın bu durumda şu an hareket iletilemezken mate'e geldim. Mechanical mate. Buradan Universal Joint'i mafsal ilişkisini çalıştırdım. Tek kutucuk var. Yapmam gereken tek şey bu parçanın dış yüzeyiyle diğer parçanın dış yüzeyini seçiyorum ve onaylıyorum.
Onayladığımda aralarında herhangi bir bağlantı elemanı olmamasına rağmen yukarıda parçamı çevirdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi sanki arada bir bağlantı elemanı varmış gibi mafsallı bir ilişki ve hareket sağlamış oldu. Universal Joint dediğimiz mekanik montaj ilişkisi de bu şekilde kullanışlı bir ilişki türü. Ben bunları tekrar geri alıyorum ve buradaki pasif olan, pasifleştirdiğim, devre dışı bıraktığım ilişkileri tekrar arkadaşlar sağ tuşa basıp Suppress'te pasifleştirmiştim. Unsuppress'te tekrar aktif hale getiriyorum. Yine bu hareketi sağladığımızı görüyorsunuz. Şimdi bu videonun sonunda bir de çarpışma testini ya da çakışma testini yapalım arkadaşlar. Aslında bu parça şu an dönüyor. Herhangi bir çakışma, çarpışma, takılma yok gibi gözükse de aslında burada bir çakışma var. Bakın şurayı yaklaştırdığımda aslında biz bunu buradan dikkatli baktığımızda iki katı parçanın birbirini kestiğini görüyoruz. Gerçek fiziksel kurallarda bu parça dönmez. Önce bunun fiziksel bir çakışma testini yapmamız lazım. Bunun için buradaki Move Component'ın altındaki Rotate Component'ı seçiyorum. Ve buradan Collision Detection seçiyorum. Çarpışma testini seçiyorum. Serbest çevirmeyle bunu bulacağım. All Components tüm elemanlar için yapabiliyoruz. These Components dersem örneğin hangi parçaları seçersek onlar arasındaki çarpışma ilişkisine bakacağız ya da çakışma var mı? All Components diyelim şu an. Alttaki seçeneklere baktığımızda Stop at Collision, çarpışmada dursun seçeneği var. Yine Advanced Options'ta da çarpışma bölgesini ışıklandır ve ses çıkar özelliği var. Bu durumdayken kolu çeviriyorum. Bakın çevirdiğim an otomatik olarak durduruyor ve bir ses çıktı. Ve çarpışma bölgesini bize renkli olarak gösterdi. Bu iki parçanın bu yüzeylerinde çarpışma olduğunu görüyorsunuz. Bunun aynısının simetrik tarafta da olacağını biliyoruz. Bu parça dönebilseydi. Demek ki burada bu parçalarda bir değişiklik yapmamız lazım. Bir ayarlama yapmamız lazım.
Parçaların kalınlıklarıyla oynarsak dayanım bakımından sıkıntı yaratmış olabiliriz. Boyutlarıyla oynarsak montaj bakımından sıkıntı yaratmış olabiliriz. Sıkıntı oluşturabiliriz. Burada yapılacak en mantıklı kısım arkadaşlar, bu parçaların belli yüzeylerini radyüsle çarpışan yüzeylerini çarpışmayacak hale getirmemiz lazım. Bunu kapatalım. Şu şekilde şu an dönebiliyor ama gerçek testte çakıştığını biliyoruz. Bu parçamı sağ tuşa bastım. Kendi parça ortamında açıyorum tek başına. Çakışan yerler arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bu kenarlar. Ben bu kenarlara ne yapabilirim? Radyüs verebilirim örneğin. Bir miktar yuvarlayabilirim. Bunu bir deneyelim şu an. Sağ tuşa basalım. Hatta sağ tuşa basmayalım. Buradan Features'tan Fillet vereceğiz. Ne kadar fillet vereceğiz? Tabi burada şu an değerimiz inç olarak geliyor ama ben 2 milimetre olması için 2 milimetre yazıyorum. Milimetre çevirmesi için. Evet, 2 milimetre küçük oldu. Biraz artıralım. Örneğin 4 milimetre olsun. Bunu tabi bu arada full preview özelliğiyle bakarsak aslında 4 milimetrenin abartılı olduğunu görüyoruz. Mutlaka bu full preview tam ön izlemeyi açın. 4 milimetrenin de çok büyük olduğunu gördüm. Tekrar 2 milimetreye düşürüyorum. Ve radyüs verdiğimde sistemi ne kadar etkileyip etkilemediğini de görmem lazım. Şimdilik 2 milimetre buna verelim. Aynı şekilde bu kenarlara da 2 milimetre verelim ve onaylayalım. Çarpışan kısımların köşelerini yuvarlatmış olduk. Kaydediyorum. Alt çarpıdan kapattım. Onay verdim. Diğer bununla ilişkili çalışan alt parçayı da aynı şekilde sağ tuşa bastım. Kendi parça ortamında açtım. Aynı radyüs arkadaşlar fillet komutuyla. Yine buraya 2 milimetre yazıyorum. Aynı yüzeylere verelim. Evet. Yine bunu da kaydedip parça ortamından, bu arada böyle bir soru karşınıza geliyor. Evet, burada bunu onayladım. Şimdi tekrar arkadaşlar Move Component'ın altından Rotate Component'ı seçiyorum. Collision Detection'ı seçtim. Diğer seçeneklerin aynısı var. Çarpışma anında Stop at Collision dedim ve şu an çarpışma var mı yok mu? Buna bakacağız.
Bakın şu an çeviriyorum. Hatta şuradan çevirelim arkadaşlar. Çevirdiğimde dikkat etmiş olduğunuz gibi herhangi bir çarpışma rengi ve sesi vermedi. Buradaki radüslerden dolayı dikkat etmeniz olduğunuz gibi zaten çakışan kısımlar şu an boşluklu oldu. Parçamızın genel özelliklerini, boyutlarını ve kalınlığıyla oynamadan radyüs vererekten bu çakışmayı da engellemiş olduk. Evet, bu örneği de, daha doğrusu çakışma testini de burada bu örnek üzerine göstermiş olduk. Umarım faydalı olmuşumdur. Başka bir dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.